Merhabalar. İsmim Muhammet Çalışkan, Demirok Limited şirketinin yöneticisi ve ortağıyım. Bugün sizlere kullanmakta olduğumuz PİR programından bahsetmek istiyorum. Firmamız 1995 yılından bu yana var olan endüstriyel tesisler imalatı ve montajı alanında faaliyet gösteren bir mühendislik ve taahhüt firmasıdır. Yaptığımız işlerden kısaca bahsetmek gerekirse, yeni yatırımları olan sanayi tesislerinde depolama tanklarının imalatı, montajı, petrol tankları, su tankları, LPG tankları, amonyak tankları, yani büyük çaplı, büyük hacimli silindirik tankların imalatı, montajı, küre tankların bu tüpraş sahasında veya özellikle rafinerilerde görmekte olduğumuz küresel depolama tankları ki bunların içerisinde LPG, propan, bütan gibi gazlar sıvılaştırılmış olarak depo edilmektedir. Yine endüstriyel tesislerde boru hatlarının imalat ve montaj işlerinin yapılması, makine ekipman montajları ve makine ekipman montajları imalatı ve montajı yapılması, fabrikaların, endüstriyel tesislerin bir yerden bir yere taşınması gibi işler alanında faaliyet gösteriyoruz. Firmamızın yönetimi için normalde 15 günde bir ayda bir yönetim toplantıları, gözden geçirme toplantıları, durum değerlendirme toplantıları yaparız. Bunlarda da bu toplantıları yaparken yöneticilerimiz herkes kendi haftalık veya aylık raporunu alır, toplantıya o şekilde gelir ve hazır olarak gelir. Bu raporlar üzerinden de firmamızın değerlendirmesini, durumumuzun değerlendirmesini yaparız. Şimdi biz bu programları, bu raporları daha önce her birimiz hazır bir program bulmadığımız, bilmediğimiz için veyahut da var olan programlar bizim ihtiyacımıza tam olarak cevap vermediği için Excel'de çalışarak hazırlayıp ilgili arkadaşlarımız toplantılara, yönetici arkadaşlarımız toplantılara ellerinde bu Excel tabloları ile gelirlerdi. Ancak tabii ki bu tablonun hem hazırlaması hem de özellikle nakit akış tablosu gibi veyahut da birbiriyle ilişkili olan raporlar, tablolar arasında en küçük bir tarih değişimi, miktar değişimi, parasal değişim gibi bir değişiklik vuku bulduğu zaman her şeyin birden değişmesi gerekir. Ancak Excel'de bunları çoğunu manuel olarak yapmak zorunda kaldığımızdan arkadaşlarımız uğraşarak yapıp toplantılara geliyorlardı. Şimdi biz bunun bir programla mümkün olduğunu biliyorduk. Bu maksatla da bir program siparişinde bulunmak istedik. Birkaç firma ile görüştük. Bunlardan PİR Yazılım ile Sedat Bey'in firması ile anlaşmamız oldu ve kendisinden şunları bir program haline getirmesi için görüşmelerimiz oldu. Sedat Beyler de bunları gerçekleştirdiler. Biz de o gündür bugündür şantiye ve firma yönetim amaçlı olarak bu programları kullanıyoruz ve çok faydasını görüyoruz. İşlerimizi bu programlarla yapıyoruz. Nedir bunlar? Birincisi nakit akışı. Bunu elle de yapmak mümkün, Excel'de de yapmak da mümkün. Ancak dediğim gibi programda küçük bir değişiklik olduğu zaman her şeyin yeri kayıyor, değişiyor. Bunu Excel'de yönetmek bir hayli zor ve zaman alıcıdır. Nakit akışı dediğimiz bildiğiniz gibi firmaya giren ve çıkan paranın miktarının ve tarihinin alt alta tarihsel olarak listelenmesi ve kümülatifinin görülmesi. Bu şekilde firmamızın maddi durumunun ne zaman pozitife ne zaman negatife geçtiğinin izlenmesine yarayan bir çalışma. İkinci raporumuz devam eden projeler raporu. Firma olarak aynı anda 4, 5, 6 proje yürütebiliyoruz. Dolayısıyla bunlar hangi proje ne zaman başladı, kaç liralıktı, ne zaman bitmesi bekleniyor idi, şu anda başlayalı ne kadar süre geçmiştir, efendim kesilmiş faturalar ne kadardır, toplam tahsilat ne kadardır, baki alacağımız ne kadardır? Bunların uzun uzun çalışılıp toplantıya ilgili finans yöneticimiz tarafından getirilmesi gerekiyor. Üçüncü bir raporumuz proje özeti. Yani her bir proje bazında mesela diyelim A projemiz. A projemizin durumu nedir? Bütçelenen giderler nedir? Bunlar işçilikler, beyaz yaka, mavi yaka, NDT, efendim şantiye giderleri filan gibi kalem kalem masraf, gider kalemleri, masraf merkezleri bazında bütçelenen neydi? Bugün an itibariyle gerçekleşen ne olmuş? Gerçekleşen yüzde ne olmuş? Bakiye daha ne kadar harcamamız var? Projenin ilerlemesi yüzde olarak ne kadardır? Geçen zaman ne kadardır gibi bunları takip ettiğimiz bir rapordur.
Üçüncü rapor firmalar ve istatistikler. Tabii ki bunca alışveriş yapıyor, bunca firmayla görüşüyoruz. Şu tarihlerle şu tarihler arasındaki toplam harcamamız nedir? Bu iki tarih arasında sadece A firmasından yapmış olduğumuz alışverişin toplam miktarı nedir? Sadece A firmasından ne tür alışverişler yapıyoruz gibi yaptığımız alışverişler hakkında bazı istatistiki bilgiler tabii ki değerlendirilmesi, incelenmesi gerekiyor. Ayrıca satıcıların cari hesapları, alıcıların cari hesapları, personelin cari hesapları gibi takip edilmesi gereken cari hesaplarımız mutlaka oluyor. Bir diğer önemli raporumuz da kredilerimizin takibi. Kullanmış olduğumuz krediler, hangi bankadan ne tür kredi aldık, ne kadar aldık, bunlar ne zaman alındı, ne kadarı ödendi, bakiyesi ne kaldı şeklinde kaç tane kullanmış kredimiz varsa bunların takibine yarayan raporları toplantıya bölüm ilgilisi arkadaşlarımız getiriyor idi. Bunlar tabii ki parasal yönetimle ilgili raporlar, diğer konularda elbette bu gözden geçirme, durum değerlendirme toplantılarında konuşuluyor. Ama bu finans ve muhasebe ile ilgili raporları daha önce Excel'de yapıyor iken Sedat Bey ile YSM firmasıyla yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde bu bir program haline getirildi ve bunu şu anda bulut bazlı olarak bu programı kullanıyoruz. Akşam yemeğinden sonra efendim İngiltere'deyken, Mersin'deyken, İzmit'teyken ne zaman canımız isterse hatta cep telefonundan bile açıp durumumuzu gözleyip izleyebiliyoruz. Toplantılara gelen yönetici arkadaşımız veya arkadaşlarımız çok kolay olarak gerek baskı halinde gerekse projeksiyona vermek suretiyle bu sunumu bize yapıyor ve değer firmamızın değerlendirilmesinde çok büyük kolaylık sağlıyor. Yedekleme derdi yok. Her bulunduğumuz yerden bunu inceleme imkanımız var. Özellikle nakit akışında benim en sevdiğim grafik, analog çıktı alabiliyoruz veyahut da direkt bilgisayar ekranından izleyebiliyoruz. Analog bildiğiniz gibi dijitalden farklı olarak ilk bakışta konuşan bir şeydir. Hemen firmamızın maddi durumu nedir, ne zaman yukarı çıkıyoruz, ne zaman eksiye geçiyoruz anında görmek mümkün oluyor. Değerli izleyenler, sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu programa hasbelkader ilk talep eden firma olarak yoğun çalışmalarımız oldu YSM firmasıyla. Bir şeyi daha sizlere bahsetmek istiyorum.
Mühendis olduktan sonra çalıştığım bir önemli otomotiv firmasında kam milleri yapılıyor ama bu kam milleri yurt içinde ölçülemiyordu. Yurt dışında ölçülüp gelmesi için de bir ay gibi bir zaman gerekiyordu. O zamanlar bilgisayar da daha çok özel odalarda, masalarda böyle laptoplar yoktu. Bilgisayarlı odalara desturla, özel kıyafetlerle giriliyordu. Öyle zamanlarda benim yaptığım bir program ile kam milini ölçmek şu şekilde zor. Yaklaşık 1 metre uzunluğunda üzerinde kam lobu dediğimiz kamlar olan, profili armut şeklinde olan silindirimsi parçalar oluyor. Bunlar motor supaplarını açmaya, kapamaya yarıyor. Ve bu kam milini iki ucundan puntaya alıyorsunuz. Bu kam profilinin 15 mikron toleransı var. Ama kam milinin kendisinin 50 mikron salgı yapma hakkı var. Siz bunu ölçerken iki uçtan puntaya alıp ölçümünü yapıyorsunuz. Yaptığınız ölçüm salgı mıdır, profil midir bilemiyorsunuz. Dolayısıyla da bunun ölçümü o zamanlar yurt içinde yapılamıyordu. 360 derece 12 tane kam lobunu 6 silindirli veya 4 silindirli bir araçta kam loblarını ölçmek için tabii ki çok uzun matematik hesaplarla bunu yapmak mümkün. Bunu da yapmak çok zaman alıcı bir şey olduğundan yurt dışına gönderilip İngiltere'ye veya Almanya'ya ölçümleri yapılıyordu. Bir ay sonra ölçüm geldiğinde tabii ki bunun imalata yansıması çok zaman alıcı bir şey oluyor. Benim yaptığım bir program sayesinde ki ödül almıştır o program. Bunu anında ölçüp rapor etmemiz mümkün oldu. Tabii ki benim de epey çalışmam gerekti bu programı yapabilmem için. Değerli fabrika müdürümüz, ismini almayayım firma ismine girmemek için çağırdı. Muhammed dedi, bu program nasıl dedi, bu programa güveniyor musun, güvenebilir miyiz bu programa dedi. Ali İhsan Bey dedim, aynı kam milini benim programımla ölçelim. Bir de İngilizlerin ve de Almanların ölçmüş oldukları çıktıları getirelim, yan yana koyalım. Eğer ki Almanların veya İngilizlerin çıktıları benim çıktımdan farklıysa söyleyin Almanlara veya İngilizlere programları düzeltsinler diye o zamanki gençliğimin de verdiği çiğlikle bir cevap vermiş idim. Değerli izleyenler, PİR programı yerli programdır. Bizde de çok kıymetli programcılarımız var. Tavsiye ederim. Biz şantiye yönetimlerimiz için bu programı kullanıyoruz. Güncelleme gerektiğinde, herhangi bir talebimiz olduğunda, program bakım gerektirdiğinde her an yanımızda oluyorlar. Daha fazlasını ancak Kendiniz de bizzat deneyerek görebilirsiniz. Biz memnunuz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.